Grayı 500 kupa yapıyorum. Hadi bismillah, başladık bakalım. Biraz küçük olalım. Yükü alalım. Bunu da alalım. Neyse buradan bu adama da dönelim. Kaçma, gel buraya. Bir tane de kötü olmaz. Geliyor baş belası, hele gel hele. Bir de ulti atıyor. Kurban olduğumunun yarattığı. Sende ulti varsa bende de var, gel buraya. Sona da anne kalmış. Neyse sıkıntı yok. Ulti doldurursam görürsün bak. Al ulti doldur. Yaha. Bir dahaki bölümde görüşelim. Bay bay. İzliyorsan at sevinirim.